Bugün tarihin karanlık sayfalarından bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye hem Osmanlı İmparatorluğu'nun hem de Avrupa'nın kaderini etkileyen iki güçlü figürü bir araya getiriyor. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet ve Eflak Prensi Vlad Tepeş, namı diğer Kont Dracula. Dracula dendiğinde aklımıza hemen vampir efsaneleri geliyor. Ancak bu isim Bram Stoker'ın yarattığı bir kurgudan çok daha fazlasını ifade ediyor. Gerçek Dracula on beşinci yüzyılda yaşamış ve Osmanlı tarihine derin izler bırakmış bir prens. Vlad Tepeş, Eflak topraklarını yönetmiş ve tarihe Kazıklı Voyvoda olarak geçmiştir. Peki, bu lakabı nasıl aldı dersiniz? İşte hikaye burada karanlık bir hal alıyor. Vlad Tepeş, çocukken Osmanlı İmparatorluğu'na gönderilmiş ve burada rehine olarak tutulmuştur. Bu, dönemin diplomatik bir yöntemi olsa da Vlad için bir tür esaret anlamına geliyordu. Osmanlı Sarayı'nda Fatih Sultan Mehmet'le birlikte büyüdü. Fakat bu yakınlık ileride bir kan davasına dönüşecekti. Fatih Sultan Mehmet, Konstantinopolis'i fethettikten sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü tüm Avrupa'ya yaymak istiyordu. Bu sırada Eflak, Osmanlı'ya bağlı bir eyaletti. Ancak Vlad Tepeş, Osmanlı'ya karşı bir isyan başlattı. Osmanlı vergilerini ödemeyi reddetti ve Fatih'in gönderdiği elçileri kazığa oturtarak tüm dünyaya meydan okudu. Kazıklı Voyvoda lakabını işte tam burada aldı. Vlad, düşmanlarını sadece öldürmekle kalmıyor, onları kazıklara oturtarak korkunç bir mesaj veriyordu. Efsaneye göre kazıklarla dolu bir orman yaratmış ve bu korkunç manzarayı Osmanlı ordusuna bir gözdağı olarak bırakmıştır. Bu kan donduran taktik Fatih Sultan Mehmet'i durdurmadı. Aksine Fatih'i harekete geçirdi. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış iki yılında Vlad Tepeş'e karşı büyük bir sefer düzenledi. Osmanlı ordusu Eflak topraklarına girdiğinde karşılaştıkları manzara tam anlamıyla dehşet vericiydi. Binlerce Osmanlı askeri ve sivil kazıklara oturtulmuş haldeydi. Ancak Fatih Sultan Mehmet yılmadı ve Vlad'ın ordusunu bozguna uğrattı.
Vlad, Macaristan'a kaçmak zorunda kaldı ve bir süre sonra yakalanarak hapsedildi. Peki, Vlad Tepeş'in Osmanlı ve Avrupa'daki bu korkunç ünü nasıl vampir efsanelerine dönüştü? İşte burada mitler ve gerçekler birbirine karışıyor. Vlad'ın kanlı yöntemleri ve ölümle ilişkilendirilen ünü, Bram Stoker'ın yarattığı Kont Dracula karakterine ilham verdi. Bu da Vlad Tepeş'i tarihin en tartışmalı figürlerinden biri haline getirdi. Bu hikaye sadece bir kan davasının ötesinde Doğu ve Batı'nın güç ve korkunun bir çarpışmasıdır. Fatih Sultan Mehmet ve Kont Dracula arasındaki bu gerilim dolu mücadele, tarihin unutulmaz sayfalarından biridir. Peki siz bu hikayeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca bu tür ilginç tarihi hikayeler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.